Kadıköy Boğası'nı. Bak.
Ya.
Bir tane daha yakından.
Beni çekme abi.
Sen çok çek. Bir tane yer çek ya.
Aldın mı yoksa?
Kadıköy Boğası sence Valla Kadıköy Boğası'nı bilen yok. Sen biliyor musun Kadıköy Boğası'nı kardeşim? Bunu tanıyor musun? Kadıköy Boğası. Tanımıyor.
Hangi boğa nerede boğa?
Kadıköy Boğası.
Boğa falan göremiyoruz biz ya.
Abi o Kadıköy Boğası abi.
14-10 senedir boğa falan göremiyoruz. Asla.
Allah Allah. O herhalde Aslan.
Şike Sarayı'nda
Valla Galatasaray formayı gördün mü?
O Galatasaraylı.
Sen Şike Saray onun için. Ben diyecektim.
Şike Saray mı?
Şikeci, Şike Saray doğru.
Evet. Ben diyecektim abi.
Önemli bir Bir dakika, ben Galatasaraylıyım ha.
Ama ben diyecektim abi. Peki sen Şike Saray'ı tanıyor musun?
Bak ben Galatasaraylıyım ha.
Abi oğlum mu?
Bak bir dakika. Bir dakika bak bana bak.
Gerginlik.
Abi oğlum mu? Hani benim için fark etmiyor.
Gerginlik.
Nasıl fark etmiyor?
Fark etmiyor.
Şey çıkarsana. Suyumu ver suyumu.
Abi size şike yaparak şey
Su su.
Ama öyle Galatasaray güzel top oynasa.
yaptınız.
Alo. Karşıya gelin karşıya. Kardeşim caddenin karşıya gelin. Sola sola karşıya gelin caddeden. Bak biz oradayız. Gel gel. Evet. Ajansa kayıt. Ultiye kayıtlı mısınız?
Ben kayıtlıyım abi.
Ben de kayıtlıyım.
Sen Ultiye, sen her yere kayıtlısın ya.
Vallahi ben kayıtlıyım.
Oyuncu musunuz hepiniz?
Evet oyuncuyuz.
Ben oyuncuyum abi.
Vallahi.
Vallahi.
Yani figüranlık yapıyorum.
Figüranlık yapıyor. Ben Selahattin.
Furkan abi.
Kardeşsiniz değil mi?
Evet.
Ha işte o da neydi o?
Abi ben Selahattin Eyüp'te
Faruk.
Lefter.
ben şey yapmışım.
Lefter'le ben size çok çalıştım.
Diyalog oynamışım kaç kere.
Ben Lefter'de abi.
Oynadı.
Lefter'de.
Evet.
Hatırladınız mı?
Senin mikrofon ha.
Futbolcu gittiniz siz Lefter'e sanki.
Ben gittim abi.
Ama ben Lefter çalıştım.
Abi no, bu abiye de dedim ben Selahattin Eyüp'te kaç kere diyalog da yapmışım.
Ha. Aha.
Diyaloglu.
He.
Selahattin Eyüp'e yaptın. Helal. Bu da mikrofon bu arada, haberiniz
Yaptım abi.
Neydi o?
olsun.
O padişah mı oldun orada? Ne bir şey mi?
Yok orada hani şimdi Selahattin Eyüp'ü Efendimiz mi ne geliyor öyle bir şey dedi. Sonra o
Ama seni
Öyle. Kim o efendimiz ya?
tarafa gittim.
Sayat neydi?
Selahattin Eyüp ben onda çalışıyorum işte.
Selahattin Eyüp'ü var ya.
Ha. Ben onu çok...
Selahattin Eyüp'ü. TRT 1'de şey o Çekmeköy madenlerde şey var, onun yerleri var.
Ha, TRT 1'de.
Siz normalde arkadaş mısınız da?
Evet, üçümüz arkadaşız abi.
Evet abi arkadaşım.
Harbi.
Aha.
Biz sen Lefter'de hiç çalışmadık ha.
Ben de mi?
Ha, keşke bilseydik seni de.
Nereye? Padişah.
Lefter şeydi işte. Fenerbahçe futbolcunun hayat hikayesi.
Evet, Lefter.
Geçen sezon.
Ha, Fenerli değil mi zaten Kadıköy
İşte orada çalışmadık.
Evet
Fenerli zaten, Fenerli.
Boğası? Ha.
Fenerliyim abi.
Fenerli abi.
Aynen.
Beni Kadıköy Boğası sanıyor.
İşte zaten ondan
İşte öyle değil mi zaten?
Şey 4. Levent'te köftecisi var orada, bana da rica ettiler ya dedi, dalga geçmek için değil dediler.
Hı hı. Aha. Hı hı.
Böyle hani sevdiğimiz için ben de ya yaptım.
Ama iyi birisi oluyor.
Harbi yaptın mı öyle? Ama <laughs> orijinalinden daha iyi çekiyor ha.
Vallahi yani.
Çek bakayım bir.
Yok, <laughs> ama şeyde sıkıntı var.
Oho.
Tam diye yemiyor.
Ama o boğazdan, gırtlaktan gelmiyor sanki. Bir boğaz bir temizlese bak bir dakika. Önce bir temizle be. Güzel bir çek bakayım şimdi.
Oldu.
Aa, bu olacak. Oldu. Olmuş olacak.
İşim çıktı, ben gittim. Annem onlar da karşıya gitmişler Eyüp'e.
Aha. Hı hı.
O dayımlarım, teyzemlerim ne gitmişler, ne zaman dönem bilmiyorum.
Hı hı.
Ben de bunlarda kalıyorum ara sıra. Bazen sokakta öyle sabahlıyorum.
İşte ona göre bir sistem uydursaydık işte denk geldi. Çok acil oldu.
Niye senin kalacak yer mi yok? Yatacak yerin mi yok?
Ya şöyle abi, şimdi annem bunlar misafirliğe gitti. Bazen bunlarda kalıyor, bazen de öyle dışarıda sabahlıyorum.
Ne kalıyor?
Hı.
Ha dışarıda sabaha kadar hiç eve girmiyorsun.
He.
Ha, sabahlıyorum dedin.
Yok. Yok abi şöyle yok eve ben eve gidiyorum.
Ben sandım evden kovuldun. Hani attılar seni.
Yok abi. Yok abi öyle bir şey yok.
Ha öyle bir ha.
Yok be.
Öyle asla bir şey yok.
Aynen.
Ben öyle anladım ya.
Yok öyle bir şey olsa zaten ben size söylerdim abi.
Yani öyle.
Benim yalan söyleyecek gücüm yok. Hani ben kimseye yalan konuşmam. İster inanırsınız ister inanmazsınız.
Yani o
Ben çeker giderim, size işinizi yaparsınız abi. Ben
Siz aynı yumurta mı ayrı yumurta mı?
Çift abi.
çift çift yok
Üçünüz çift.
Yok yok
yok.
yok bu ikisi çift.
arkadaş.
Ama sen daha büyük gibi duruyorsun.
Evet. O benden büyük abi.
Evet birkaç dakika bundan büyük.
Ha. Evet, çift yumurta dedi o
Bir iki dakika benden büyük abi.
Ama sen aynı yumurta değil değil mi?
zaten.
Evet abi.
Benziyorlar.
Çift yumurta.
Aha.
Kim? Çift.
Bu abi.
İlk olan o. Bilmiyorum tam kaç.
İlk olan bu ilk annesi.
İlk doğan bu. Furkan sendin.
Ben seni de onlardan sandım ama.
Yok bunun babası annesi hani söyledi ilk Faruk gelmiş
Farko abi. Faruk.
Ha onu dedim ilk ha.
dünyaya. Birkaç dakika sonra da bu gelmiş dünyaya.
Evet abi.
Aranızda kaç dakika var?
Bir iki dakika abi.
2-3 dakika var.
Yok bir iki dakika var.
Kaç dakika olacak?
1-2 dakika işte.
Bir saat olacak ya. Uzun mu oluyor? 1-2 dakika mı?
Bir iki dakika benden büyük abi.
1-2 dakika.
Yani o kadar da olsun.
Yani
Sanki 1-2 saat büyükmüş gibi duruyor.
Abi.
şu an güvenmesem ben bu işleri yapmam.
Tabii ki.
Mesela ben eğitim almışım. Hani şaka olsun diye Mesut taklidi yapıyorum, yapamıyorum da ama yapmış gibi yapıyorum.
Hı hı.
Şöyle bir şey olsa nasıl olur? Şimdi Kadıköy Boğası'yız değil mi?
Evet.
Bak şimdi ama değil. Şimdi sen oyuncu değil misin? Sen?
Evet o da oyuncu.
Yapıyorlar.
Sen de oyuncusun. Sen?
Ben de.
Sen çoktan oyuncusun. Abi size şimdi 2 dakika versek. Hemen böyle bir şey çevirseler, oynasalar burada. 2 dakikalık bir rol.
İşte konuyu sen söyleyeceksin veyahut da yani o doğaçlama yapılabilecek bir şey değil ki.
Yani konuyu sen bulacaksın, doğaçlamayı biz yapacağız.
Aynen doğaçlama değil ki mesela buna örnek veriyorum hırsız oynatacaksın bir de mesela mağdur oynatacaksın diye örnek veriyorum sana.
Yani.
Ona göre o role girecek herkese.
O zaman sen mesela çok, bak şu olur mu, sana uyar mı?
Ona göre sen şey söyle o zaman bir karakter söyle herkese. Aynen.
Çok kötü bir üvey baba.
He ben onu yaparım.
Ha. Ha.
Ha, evine kötü bakan, her akşam alkol içen, böyle.
Aynen o yaparım. Evet ben zaten onu yapmışım bile aramızda arkadaşlarla.
Valla
Ama öyle bir şey yapar.
Vallahi yaptım.
ha tamam bak mesela sen üvey babasın,
Mantıklı aynen.
Evet.
sen babanın kızısın mesela.
Evet abi.
Olur mu?
Olur.
Sen üvey baba, babanın kızı, sen de Kocasını aldatan anne. Bunu 2 dakikada hemen bir şey yapabilir misiniz?
Yaparız abi.
Sen mesela eve girsin, eve girdikten sonra ortalığa bağırsın çağırsın <clears throat> gibi.
Tamam. Ha. Ha.
Ondan sonra sen kalk bana çay getir, kahve getir gibi. O zaman.
Sen üvey kızısın.
Evet ben
Sen doğru annesin. Yani yok. Ne oluyor? Üvey baba.
Tamam. Eşi aslında ama kötü eşi.
Eşi.
üvey kız, üvey
Ha.
Araları kötü.
kızı değil mi o?
Sen anneden olan.
Üvey, üvey kızı.
Ha, tabii üvey.
Sen ha.
Üvey. Bunun kızı değil.
Üvey. Bir başla bakayım bir.
Ne diyebilirim mesela?
Nereye geçeceğim?
Şimdi mesela replik olarak bir şey düşünüyorum, onu söyleyelim mesela. Hey diyeyim. Neredesin karı? Neredesin kız? Benim yemeğim nerede falan.
Ha ben
Eve girmişsin, evde onlardan bir şey iste mesela.
yani ben çalışıyorum. Neden önümde yemek yok lan?
Ha. Ha, aynen öyle. Aynı. Tamam bak çok güzel. 3 2 1 kayıt dedikten sonra o cümle başlasın.
Ama şimdi böyle bir şey olması doğru mu ama?
Evet.
Nasıl bu hareket doğru mu hani?
Zaten yanlışı çekiyoruz. Kötü babayı oynuyor. İyi babayı oynamıyor ki.
Yani
Toplum olarak topluma çok kötü örnek olmuyor.
<laughs> Kötü örnek olsa bile çektiğimiz şey rol o.
Ama rol değil mi bu? Sonuçta rol.
Rol. Aynen.
Rol.
Rol olarak. Öyle bir şey deneyelim o zaman.
Sen ne yapacaksın mesela?
Ne diyeyim abi?
Ay baba yapma falan böyle bir şey.
Ay baba yapma diyeyim abi.
Yani çok olabildiğince kız şeklinde.
Yani.
Ay baba yapma.
<laughs> Öyle.
Aynen. Ha bak.
Ay baba yapma.
Ama bak nasıl?
Güzel.
Nasıl on numara? Sen bunlar kayıt abi harikalar.
Onlar zaten kayıtlar ajansı, ben tanıyorum.
Sen anne ne yapıyorsun beni?
Ben ne diyeyim? Ben de.
Vurma kızıma vurma de sen de onu döv.
Ha sen de yok.
<laughs> Bence.
Dövme de dövüyormuş gibi böyle ha.
Evet, dövüyormuş gibi tabii.
ya ben ya nasıl diyeyim üstüne böyle yapmam böyle yapmam üstüne.
Ha öyle yap, eline vur.
Ha malamine yap ha.
Abi önce o mu diyeceğim?
Sen, aynen.
Tabii ilk sende.
Sen şimdi
Ben
Önce ben oraya geçeceğim orada.
Aynen oradan kapıyı aç, eve gir.
sen bir geç.
Eline böyle kapıyı aç, gir ortama buradan.
Tamam şimdi.
Karşıdan gel.
Tamam abi.
ben ne diyecektim abi?
Oradan da görecek.
Sen
Vurma kızıma vurma de o da onu dövsün işte.
Ay ay ne diyecektim?
Ne diyecekti? Erdi.
Hı.
Ne diyecekti?
Ay baba yapma.
Aa. <laughs> Aynen.
Ne diyeyim?
Ay ay anne yok babaydı. Ay anne yapma.
Ay anne yapma.
Aynen.
Vur kızına ben de
O zaman mikrofon yakın olsun burada. Şey bakacak. Oradan oraya, oradan oraya olacak.
Ya ben mikrofonum şu an.
Aynen.
Motor.
Hadi. 3, 2, 1 kayıt.
Lan! Karı! Ya kız! Hani yemek lan?
ay
Akşama kadar çalışıyorum.
ay anne yapma ya.
Baba baba.
Ha baba mı?
O senin baban.
Ya yapma ya.
Öyle değil.
Ne diyecektim?
Daha işten söyleyeceksin.
Ha, işte tam söyleyeceğim.
Daha içten.
Ya işte sen üvey kızsın.
Ne diyeyim?
Üvey kız.
Tamam sen patlan sonra sen de vurma kızım hadi.
Ha.
Vurma kızıma ya.
Yok yok o söyleyecek vurma kızma sen. Aa, baba yapma.
Sen
Burayla.
Ha baba yapma.
He böyle karı gibi
kız çocuğusun. Az önce yaptın ya.
Tamam.
konuşacağım.
Ay babacım yap.
Ay ay babacığım yapma. Vurma kızıma ya. Vurma kızıma, vurma kızıma.
Sonra boynuna sarıl.
Aynen.
Ha. Bak.
Ama iyi.
Ya onu da 2-3 gün önce birisi bana söyledi.
Hı hı.
Kimse sanmıyor be. Sadece o söylüyor kişi dedi sen Kadıköy Boğası'na benziyorsun.
Sen Kadıköy Boğası'nı biliyor muydun ki?
Yok ben bilmiyordum onu şey. Şimdi hatırladım. Köftecisi var ya Döncül'ün Mehmet'te. Orada bir tane çalışan bana dedi sen hani Kadıköy Boğası'na benziyorsun dedi. İşte, dedi yap dedi, ben de yaptım.
Yayındayım şu an, tamam mı?
Ben seni Kadıköy Boğası gibi şey yapmaya çalıştım.
Tamam.
İşte biliyorsun Kadıköy Boğası'na.
Evet. Vallahi ben
Ben o sandım.
Biz Kadıköy Boğası sandık seni zaten.
Ha. Ne söylemek istersin?
yani nasıl?
Ben de şu an mesela nasıl bir iş yapıyor musun? Sen sadece ajanslara gidiyorsun, dışında bir şey yapıyor musun?
Ya şimdi abi şöyle keşke iş olsa beni çağırsalar.
Bir iş olsa düşünüyor mu?
İş vardı beni çağırmıyorlar. Önce de çok
Şey işi yapar mısın mesela? Broşür dağıtma falan filan olur mu öyle işler?
ya yaparım yapmasına da
Ben çünkü ona göre şey ayarlarım. Bakayım diyorum.
şimdi yaparım yapmasına da abi şimdi şöyle hani önce de ben setlere gidiyordum, çok gidiyordum.
Hı hı.
2014'ten beri ben gidiyorum.
Mesela bazı setlerde şey diyorlar ya, yazdığı zaman yazma falan diyorlar. Bazı uyuz kas direktörleri var benim gördüğüm kadarıyla. Niye onlar öyle diyor?
2023'te abi 2023'e girdik aradan Ocak, Şubat, Mart'a girdik sonra beni çağırmamaya başladılar.
Niye acaba?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Sen biraz aslında şeysin. Acaba onlara sette şey mi yaptın millete falan filan mı yapsan yaparsın.
Yok yok yok. Kimse ben onu.
Ben hiç böyle kimseye dövdüğün oldu mu?
Yok abi ne dönmesi be kimse.
Tatlı çocuk, temiz insan. Ama işte
Ben orada birisini kıracak biri değilim. Bana bir şeyler diyor ben kulak asmıyorum öyle geçiyorum.
Sevgilin oldu mu hiç?
He?
Sevgilin.
Ya abi sevgili hep yalandır ya. Hep onların işi gücü para.
Valla.
Tabii paran oldu mu herkes öyle herkes.
öyle vallahi öyle.
Bütün kadınları.
Para menfaate bakıyorlar abi.
Bütün kadınlar değil ya.
Ya %85'i öyle.
Şu öyledir. %90'da 95 öyledir. Doğru diyor.
Yok %95 değil %90
Çoğu.
95 değil.
85.
Vardır.
80, 85.
Doğru diyor.
Evet 80-85'i öyle.
Gel biraz da ben yapayım kardeşim. Yani. Var öyle.
Ama mesela hiç olmadı yani.
Doğru, o işler öyle.
Yok sevgilisi olmamış. Değil mi? Sinirlendiğin için.
Ya abi yok onun için de sinirli değilim. Şöyle diyeyim sevgili yapmak iyi bir şey değil. Hani sevgili eğer yapmak istiyorsan önce insan hani insanın da kız kardeşi var. Önce kız kardeşini düşünecek insan ondan sonra kendine sevgili yapacak.
Doğru diyorsun. O konuda haklı.
Evlenir evlenir gider evlilikte hani eşinin elini tutar gezer. Niye gidiyor bekarken yaban tanımadığı kızın elini tutuyor. E tamam senin kardeşin de var başka birisi de onun elini tutsun.
Ha, doğru.
Yani vallahi.
Yani. Doğru yani o muhabbeti düşünmesi güzel.
Ama mesela yok güzel bunlar evet.
Gerçekten.
Şimdi abi hani yanlış anlamayın.
Hı hı.
Ben de erkek olarak söylüyorum ama bizim erkekler size değil, yanlış anlamayın. Diğer genel olarak konuşuyorum.
Yüzde kaç?
Yüzde abi yüzde o aynı, o da 80-85'i hepsi abi yavşak.
Ha, o da 80-85.
Benim gözümün önünde yavşak. Çünkü geliyorlar kızla ilişkiye giriyorlar.
Sonra da yol veriyor.
Yol veriyor. Öyle iş mi olur? Herkes işte dediği gibi anası bacısı var.
Onlar zaten aynen.
Onu düşünmesi lazım diye öyle hareket etmesi lazım.
Yani birisi de gidip o ilişkiye giren kızlarla birisi de gidip ona anası bacısıyla ilişkiye girse o ne tepki verecek?
Vallahi çok güzel düşünüyorsun.
Yani ne o anda ne yaşayacak?
Hoşuna gidenler vardır ama.
Ama senin mizacın biraz sert. Hani sokakta gören belki ne diyordur ki karı kız hakkında falan filan düşünüyor ama çok temiz bir düşüncesi var yani, anladın mı?
Ben çok aynen.
Hani belki. Öyle mizacı sert.
Masum abi güzel çoğu aslında çoğu erkeğin düşünmesi gereken şey yani.
Aynen. Gereken şey aynen.
Evet, vicdanlı, merhametli ama kadınlar için söylediğinde de ben sen katılıyorum.
Kesinlikle senin düşündüğün o vicdanlılık herkes düşünmesi gereken şey.
Ben çok şey yapamadım.
Katılmıyor musun? Ben katılıyorum.
Yarı yarıya. Çekme kardeşim. Şey oldu.
Yani.
Senin var mı sevgilin?
Benim yok abi ya. Hiç bu hayatımda olmadı sevgilim abi.
Harbi mi ya? Senin de mi olmadı sen?
Yok.
Benim de olmadı, benim de olmadı.
Allah Allah. Balon programı gelir mi? Senden bilmiyorum.
Balon programı.
Aynen. Harbiden ha.
Ne balı bu abi?
Balon bir tane izlediniz mi o programı?
Balon patlatıyorsun.
Balon patlatıyorlar.
Hı.
Kızlar ona göre geliyor ediyor bir şey yapıyorlar aynen.
Kızlar.
Program işte. İnternette izlemediniz mi şu balon programını?
İzlemedim abi.
Yok.
Aa.
Yok.
Abi biz bir defa şey
Tanışma programı gibi yeni çıktı.
Nerede? Yeni mi çıktı?
Yeni çıktı.
Hangi kanalda abi?
şöyle
Hangisindeydi? Kim izliyordu?
Ne kanalıydı o?
O da kameraman nasıl cevap versin sana? <laughs>
abi şimdi şöyle ben hani biz sete gitmiştik.
Hı hı.
2019'da mı 20'sinde mi ne bir sete gitmiştik.
Aynen.
Orada bir tane şey vardı. Deniz Doğan bir tane çocuk vardı.
Hı hı.
Beni aldı direkt götürdü. Dedi gel, ben dedim nereye?
Hı hı.
Dedim böyle çağırıyorsun beni. Dedi şey gidecek, para gidecek. Ben dedim hani bende para yok. Hani para sende de yok.
Hı hı.
Bizi orada döverler.
Ne?
Dedi yok bende para var, ben sette paramı almışım. Biz oraya gittik abi. Sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Ya bir tane kız yanıma gelmiş orada elimi tutuyor diyor ki oyna diyor.
Aha.
Ben de hayırdır ne oynaması?
Aha.
Ben buraya sadece ben o zaman alkol kullanmadım.
Aha.
İçeceğimi içtim, ben sadece sizleri izliyorum. Dedi izlemekle olmuyor. Gel elimi tuttu gel oynayalım dedi. O öyle yapınca ben de oynadım.
Güzel olsun. İlk defa ilk oynadığın kız mıdır o?
Evet.
Vallahi güzel.
Ama
Setlerde metlerde hiç denk gelmiyor mu öyle?
Sen öpüşmeli şey geldi mi zaten?
yok valla. Yok ben kabul etmem asla.
Bir şey sahnesi.
Ben asla kabul etmem.
Öpüşme sahnesi.
Öpüşme sahnesi olsa dahi ben kabul etmem.
Sen eder misin?
Sigara içiyor mu?
Yok abi. Ben kabul ederim abi.
Sigara
Sen eder misin?
Evet.
2020'de bıraktım ben.
Helal.
Vay, aslan parçası.
Ha.
Abi.
Bir kabul ediyor, ikisi etmiyor. Mesela geldi.
Güzel.
Ben çok severek severek izlediğim birisi.
Yarın seni aradık. 2000 TL bütçe.
Serenay Sarıkaya.
Öpüşme rolü.
Bak Serenay Sarıkaya.
Evet. Evet.
Geldi. Seninle rol yapacak.
Evet.
Tamam mı? Bir sahne boyunca 30 saniye öpüşeceksiniz ama.
Ben diyeceğim tamam sen önce bana parayı ver. Ben parayı alır cebime koyarım derim bizim eski mahallede bir tane Barış diye çocuk var. Ben ona direkt telefon açıyorum, o senin yanına gelse sen onunla öpüşlerim.
Neden Barış? <laughs> Takıldım nokta.
Bu abinin ismi de mi Barış?
Neden Barış diyor? Yok Barış'ından değil de niye ona takıldın diyor. <laughs> Niye Barış diyor?
Ha. Hani şimdi
<laughs> Niye Ahmet değil Mehmet değil?
yok. Aa, onun ismi Barış, biraz kafadan var.
Ha.
Ben işte ben derim ben onu çağırayım.
Oysa. Aha.
Ben derim ben onu çağırayım, sen onunla şey yap. Sen onunla bana diyorsa ki öpüşelim şöyle ben derim onunla öpüş, ben öpüşmem.
Güzel. Bir tane ye ye yapsana bir Kadıköy Boğası gibi.
Yok abi.
Bir yapsan. Daha güzel gel.
Onu ben bilmiyorum. Bir videosunu açsana Kadıköy Boğası.
Ya işte diyor.
Bir tane video aç.
Hani elini uzatıyor sonra bağırıyor.
Göster bakalım. Nerede ki o?
Abi gözlük yakıştı.
Aa, sağ ol kardeşim, teşekkür ederim.
Hı.
Şey yapmak isterdim hani ikram etmek
Tamam.
Yok yok.
isterdim gözlüğü de.
Güzel ya.
<laughs> İkram ne abi? Şey hediye hediye ya.
Yeah. Burada da takılıyorum ha. Çok da benzemiyor ama andırıyorum.
Ha bir şey söyleyeyim mi? Kadıköy Boğası'na göre daha
Kadıköy Boğası. Tabii. Kadıköy Boğası'na göre daha iyi.
ne derler ona, nokta noktayı dolduramadım. Hani belki de izleyiciler yazsın onu yoruma.
Yorumlar aynen.
Aynen.
Kadıköy Boğası mı yoksa Hasan mı?
Hasan Boğa.
Hasan Boğa.
Abi.
Kadıköy şeyi. Neyi olabilir?
Tosunu.
Kadıköy tosunu.
He.
Daha güzel aynen
Olur mu
Kadıköy
Kadıköy tosunu.
Tosunu?
Tosunu.
Kadıköy. Sen de Fenerlisin zaten.
Evet Kadıköy tosunu iyi.
Tamam.
Evet.
Aynen oradan deneyelim. Kadıköy Boğası yok ama bize Kadıköy tosunu var.
Kadıköy Tosunu.
Kadıköy Tosunu.
Veya Kadıköy Kanaryası.
Kanarya yakışmaz.
Yok Kanarya'da tosunu daha iyi.
Kanarya yakışmaz.
Fenerbahçe'nin şeyi Kanarya değil mi?
Tosun daha iyi.
Yok Kadıköy tosunu yakıştı ama Kanarya'sı yakışmaz.
Kanarya yok yakışmaz.
Kadıköy.
Kadıköy tosunu ye.
İyi hadi sizi mi kıracağım?
Kadıköy kanalı.
Ama o zaman bir dakika harbiden.
Kadıköy Tosunu.
Tosunu.
Olabilir Kadıköy tosunu olaraktan içerik muhabbeti.
Sen de kendine bir lakap bul.
Benim mi abi?
Ha.
Kadıköy Kanaryası.
Kadıköy Kanaryası.
Ben Kanaryası dedim.
Kanaryası bura.
Sen?
Dedi çok yaratıcı.
Ben Kartal abi.
Beşiktaşlı bir çıtır daha. Kadıköy Kartalı.
Sen Beşiktaşlısın.
Vay.
Kadıköy Kartalı. Çok iddialı ha.
Kadıköy Kartalı, Kadıköy tosunu, Kadıköy Kanaryası.
Kadıköy Kanaryası.
Kadıköy Kanaryası.
Güzel.
Evet, Kadıköy Kanaryası.
Ne diyeceğim?
Bir Kadıköy Boğazı'na yürüsek mi? Ne yapsak?
Yürüyelim.
Hadi bir yürümece takılalım kamerayla.
Bence
Ondan sonra da orada bitiririz videoyu.
yani ondan sonra gidiyoruz.
Tabii.
Aslında abi benim aklıma bir şey geliyor.
Aha. Çok yaşa kardeşim. Ne geliyor söyle, ben yapalım.
Benim aklıma şöyle bir şey geliyor abi, yani şimdi biz bir midyecinin yanına gideceğiz.
Ha. Ha.
Mesela ona diyeceğiz hani midyeleri bitmiş.
Ha.
Ben diyeceğim ki abi sen beni tanıdın mı?
Ha.
İşte yok, önce diyeceğiz. Abi senin midyelerin iyi değil ya, bunlar nasıl midye?
Ha.
Sen ne biçim midye getirmişsin?
Yapıyoruz işte bir şeyler, dinliyor. Ha.
Hani
Yoruldu adam, bizi bir dinleyelim. Midyeleri ne biçim midye getirdin diyeceğiz.
evet, insanlar hani müşteriler geliyor beğenmezler, geri giderler. Sen böyle midyeleri nereden alıyorsun? Seni ben midyeni beğenmedim. Öteki midyeyi ver bana. Adama öyle diyeceğiz, sinir edeceğiz, sonra diyeceğiz ki bu bir kamera şakasıydı, kusura bakmayın.
Ha.
Biz
Ya duydun nerede? Midyeleri yiyeceğiz, beğenmedik diyeceğiz, sonra kamera şakası diyeceğiz. Çok güzel yapmışsın, sinirli diyecek.
Sen mi yapacaksın bunu? Valla.
Ya olur mu olmaz mı bilmiyorum.
Kadıköy Boğası'nı bilen var mı? Şu caddeden gelenlerden birisi.
Ha, işte mesela öyle.
Aynen. Gelen birisine soracağım. Pardon.
Ben çağırayım mı abi, sen konuş.
Abi Kadıköy Boğası'nı tanıyor musun?
Abi bir şey soracağız abi.
Abi bekle. Kadıköy Boğası'nı tanıyor muydun abi? Bak, telefon çaldı. Alo. Biliyorum, onu almaya geleceğim sonra, arayacağım seni. Bugün almam. Vallahi Kadıköy Boğası'nı bilen yok. Sen biliyor musun Kadıköy Boğası'nı kardeşim? Bunu tanıyor musun? Kadıköy Boğası. Tanımıyor.
Hangi boğa, nerede boğa?
Kadıköy Boğası.
Boğa falan göremiyoruz biz ya.
Abi Kadıköy Boğası abi.
14-10 senedir boğa falan göremiyoruz burada asla.
Allah Allah. O herhalde Aslan.
Şike Sarayı'nda var.
Ama Galatasaraylı formayı gördün mü?
O Galatasaraylı.
İşte Şike Saray onun için. Ben diyecektim.
Şike Saray mı?
Şikeci, Şike Saray doğru.
Evet. Ben diyecektim abi.
Bir dakika, ben Galatasaraylıyım ha.
Ben diyecektim abi. Peki sen Şike Saray'ı tanıyor musun?
Bak ben Galatasaraylıyım ha.
Abi ol olma.
Bak bir dakika. Bir dakika bak bana bak.
Gerginlik.
Abi ol olma. Hani benim için fark etmiyor.
Gerginlik.
Nasıl fark etmiyor?
Fark etmiyor.
Şeyi çıkarsana. Suyumu ver, suyumu.
Abi size şike yaparak şey
Su su.
Ama öyle Galatasaray güzel top oynasa.
yaptınız.
Kadıköy Boğası'nı tanıyorsunuz mu ya?
Kadıköy Boğası abi işte.
Bu. Bu gerçek Kadıköy ha.
Aa, bir tane daha geldi.
Bak Kadıköy Boğası tanıyan çıktı.
Kadıköy Boğası işte.
Evet, bu da aynı.
Bir çeksene bir.
Bir çeksene harbiden. Bir ye çek ya. Kadıköy Boğası'nı. Bak.
Ya.
Bir tane daha yakından.
Beni çek.
Sen yok musun? Bir tane ye çek ya.
Yeah.
Bu mu yoksa?
Kadıköy Boğası sence benziyor mu?
Bu değil mi? Benziyor.
Ama bu Kadıköy şeyi, tosunu.
Tosunu.
Kadıköy tosunu.
Tosun gibi zaten bak.
Kadıköy tosunu.
Kadıköy tosunu. Yeni.
Senin var mı hünerlerin? Hünerlerin bir şey var mı? Hani böyle hey çekmek veya halay çekmek.
Ya da takım hangi takım?
Yok mu öyle bir şey?
Galatasaraylı.
Nasıl? Ondan dolayı.
Ha.
Senin gibi aslan parçası o da.
Burada Fenerbahçeli çoktur yani. Ha. Sen de Fenerbahçelisin.
Çok iyi. Ben Beşiktaş. O Galatasaray. Bir Fenerli bu.
Ha, bu ben Fenerliyim, bu da şey Trabzonsporlu.
Ya, ha, yapsana bir daha.
Öyle.
Trabzon.
Ha.
Yap. Yap bir daha.
Bir tane daha yap patlat hadi ya.
Patlat.
Kadıköy boğalığına.
Yakın alayım.
Ya,
Ama insanlar
Yap Kadıköy boğalığına patlat ya bir tane. İlk çıtırdan yap ya.
ya yapasın yoksa da boş ver.
ya yapasım var da işte ne bileyim.
Kadıköy Boğası canı istediği zaman yapıyor. Bizim tosun olduğu için <laughs> her zaman değil.
Ama böyle durmamızın bir anlamı yok ki,
Yakışır.
Yok kardeşim, ben
Yani.
insanlara soracağız.
çok memnun oldum. Memnun oldum, iyi bak kendine, tamam.
<laughs>
Eyvallah da abi. İnsanlara sormuyoruz ki, etmiyoruz, bir şey yapmıyoruz.
Kardeşim
Nasıl video yükselecek? Video.
Aynen. Yap bir şey yerde iki tane
bak telefon çalıyor, benim gitmem lazım. Tamam, Allah'a emanet ol.
Tamam. Tamam abi.
üç tane insan sorabilir.
Şaka şaka buradayım ben.
<laughs> Bak bunlar Kadıköy Boğası'nı tanıyor mu?
Bir soralım.
Gel bakalım. Gençler sizler Kadıköy Boğası'nı tanıyorsunuz mu?
Evet abi.
Ne demek istersin kendisine? Bir ye çekin şuna ya.
Çekeyim mi size?
Ya yap ya bir tane.
İyi ya.
5 liraya 5 liraya bir tane ye çeker. Kaç liraya çekersin?
Ben para mara kabul etmem.
Milletten para topluyorum işte.
Bedava.
100 lira desek.
Yürü, ben bedava.
Yeah. Yeah. Güzel ama. Kadıköy Boğası öyledir. Gençler 10 lirasını alalım. Harbiden para toplamaya kalksak ya.
Boğanın önünde bu boşaldı, bir boğada çekelim.
Yok abi.
Hı-hı.
Ben şey değilim abi. Ben
Bakarız ya onlarla, yoksa biliyorum senin şeyin olmadığını.
anladım.
Boğada çekelim, bitirelim.
Aynen, son bir tane boğalı bir çekeriz. Ama sen Kadıköy tosunusun bence bu dakikadan sonra.
Ya son birisine soralım, sonra bitirelim.
Tamam. Tamam, birisinden soralım. Geçenlerden. Genç olsun ki seni bilebilecek birisi olsun ya. Bak şu gençler bilebilir. Gençler, Kadıköy Boğası'nı tanıyor musunuz siz?
Evet abi.
Daha önce tanıştınız mı hiç? İnternette yeah diyor.
Evet.
Biliyorsunuz değil mi?
Evet abi.
Nasıl biri sizce? İyi bir insandır.
Evet.
O mu sizce?
G gibi.
Kadıköy tosunu.
Evet.
Boğası değil.
Evet.
Gözlük de güzelmiş kardeşim, tarsız ha. Bir yer çek bari bitirelim ya. Tosun ama benziyor.
Benziyor.
Ne oldu, ne yaptınız?
İnşallah güzel.
Benziyor abi.
Videoyu bitiriyoruz işte. Kardeşlerimize sonra tanıdılar, değil dediler. Kadıköy tosunu olur dediler anca.
Tanıdılar mı? Ya bence evet.
<laughs> Kadıköy tosunu.
Tamam kardeşim, var mı bir şey?
Ulan
Allah'a emanet.
Sağ olun size gençler.
Eyvallah abi.
Var mı bir şey yapacağımız?
Ne yapabilirsin ki?
Allah. Allah'a emanet.
Peki.
Var mı ya? Ne yapalım abi? Hadi gidelim. Gidelim mi?
Tamam.
Ne yapalım?
Sen nereden buraya? Nereye gideceksin?
Ben buradan da gezeyim.
Siz aşağıya sahile. Sen geçerken sahile.
Buyurun. Var mı? Tek miydi? Furkan. Ferit? Faruk.
Tamam.
Furkan Faruk.
Aynen.
Bitiriyorum. Çok memnun oldum.
Bitir.